Eşinin 6 ay önce evi terk ettiğini, Murat Karakuzu'nun yanında olduğunu söylemiştin.
Evet ablam.
Sen şu anda Murat Karakuzu'nun yanında mısın?
Evet ablam.
Gelirdi konu.
Bu saatten sonra affetmem. Çocuğumu DNA testini istiyorum.
Çocuk senin lan, tamam mı? Karnındaki de Murat'ın.
Mine Zekin stüdyomuzda.
Ben çocuğumu almaya geldim, çocuğumu.
Oo. Fazla konuşma. Çocuk senin demedim mi lan?
Mine! Mine kaç!
Doldum, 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 doldum.
Sen hamilesin, sana bir şey olacak diye korkuyorum.
Ablam iftira atmasın, olduğu gibi anlasın.
Hayatım iftira atmıyor zaten. Benim karım diyor Murat Karakuzu'ya kaçtı diyor. Sen neredesin?
Murat Karakuzu'nun yanındayım ablam.
İddiası doğru mu?
Doğru, doğru.
Bana evlat acısı yaşattı.
Abla, ben, hayır, az anladım abla.
Giderken çocuğumu da götürdü.
Hayır, ben Şaban seni aramadım Şaban. Şaban, ben sen, tamam Şaban abi, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gideceydin o zaman çocuğu bırakacaktın. Çocuğu bırakacaktın.
Yerine...
Ben geçen de saat 12'de sana mesaj attım.
Kesinlikle.
Çocuklar bir sürü resmini gönderdim mi, göndermedim mi? Ha, abla bir dedi ki, gel Mine dedi barışalım dedi. Eski abla. Bundan sonra dedim kardeşimsin demedim mi, dedim mi?
Tamam. Tamam.
Nasıl sen sığınma evinden çıkıp Şaban'ın yanına geliyorsun?
Evet.
Önce
Hayır, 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 hayır öyle değil, hayır.
nasıl?
Beni Gazi'ye de bıraktı. Gazi'de kimliğimi aldı. Telefonumu aldı. Buna sattı. Niye de onu söylemiyor? Niye Gazi'yi ortaya çıkartmıyor? Gazi böyle böyle bunun elinden aldı. Niye demiyorsun?
Ablacığım fazla şey etmem. Ben boşanmak istiyorum. Çocuğum DNA testini istiyorum.
Peki esas bak o zaman da senin kocan var ama sen Şaban'la berabersin.
Evet.
Şimdi senin resmini iyi nikahlı eşin var ama sen Murat'la berabersin.
Evet. Gece 3'te 2'de dışarı çıkmadım mı lan?
Gece
Hiç mi çıkmadım mı lan?
saat 3'te ne arıyor gece saat?
Ya dışarı çıktın.
Yalan söyleme bana.
Yalan konuşma Murat. Yalan konuşma Şaban. Yalan konuşma. Her şeyimizi kaçıyordu.
Hiç mi mutlu gününüz olmadı?
Olmadı.
He abla.
İskender'de çalışan. Oo aşkım cicim bir tanem yemeğimi de yapardı bu.
Alakası yok abla.
Yemeğimi de yapardı.
Alakası yok.
Kendi evde ev işini yapıyordu.
Ev işi yapmıyor abla. Ne ev işi? Ev işi mi yapar bu?
Tamam yemeği yapıyordu.
Yemek mi? Ne yemeği ben konuşmuyorum.
Hayatım ben de o zaman sana soruyorum. Resmi nikahlından Şaban'a, Şaban'dan Murat'a niye gidiyorsun?
Allah razı olsun. O benim elimden tuttu biliyor musun Murat?
Murat'la kaçmaya nasıl karar verdin?
Murat'a dedim ki, Murat'ı bir an aradım.
Yani nasıl oluyor bu? O numara sana geliyor. Bir kere yemek yediğini yiyen kişi o ışığı mı yakmak lazım?
Abla yeter ki dürüst ol. Her yerde bulursun. Aynen öyle. Evlenmek isterlerse evlerinde.
Ben boşanmak istiyorum. Çocuğumu DNA testini istiyorum. Ha kendiniz ya.
Evlat acısı çok zor. Erdal'ımı hiç kimseye bırakmam.
Bu arada Şaban çocuğunu görmedi. Yaklaşık 6 aydır yayın dışında evladıyla da bir araya gelecek ve kavuşacak.
Göreyim ablam. Allah razı olsun ablam.